İtopya.com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün sizlerle Razer'ın Gamepad'i Wolverine V2 Chroma'ya yakından bir bakış atıyoruz. İsterseniz gelin kutumuzu birlikte açalım. Kutumuz bu şekilde çok kolay bir şekilde açılıyor ve bizi burada hemen değiştirebilir tuş başlıkları karşılıyor ve gamepad'imiz elbette burada. Hemen bunları çıkarttığımız zaman burada ihtiyacımız olan diğer şeyler var. Kablolarımız burada. Şimdi kutuyla işimiz bittiğine göre isterseniz teknik özelliklerimize geçelim. Görmüş olduğunuz üzere gamepad'imizi açtık, bilgisayarımıza bağladık. Şu an çalışır bir durumda ve fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Gamepad'imiz kablolu bir model. Rekabetçi oyun severler için biliyorsunuz girdi gecikmesi oldukça önemli ve burada da Razer bu girdi gecikmesini en minimum seviyeye çekmek için kablolu bir model ortaya çıkartmış ve bunda da çok başarılı olmuş. Bu kablolu model olması sizin için acaba kullanımda bir problem yaratır mı gibi düşünceler ortaya çıkartabilir. Fakat şurada belirtmem gerekiyor ki kablomuz 3 metre uzunluğuna sahip. Yani sizin kullanımınızda herhangi bir zorluk yaşatmayacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca kablomuz örgülü bir model ama buna rağmen gayet yumuşak bir yapıya sahip. Yani istediğiniz şekilde hareket ettirebileceğinizi söyleyebilirim. Bağlantımızı kurduktan sonra görüyorsunuz zaten RGB şeritlerimiz ortaya çıktı. Bu RGB'lerin görünürlüğünü ortaya çıkartan bir özelliğimiz de tabii ki de gamepad'imizin beyaz renkte olması. Bu iki özellik bir araya gelince gördüğünüz üzere zaten çok güzel, çok şık bir ürün ortaya çıkmış oluyor. Zaten Razer ve RGB artık bir araya gelmiş ayrılmaz bir ikili konumunda. Bir gamepad'den bahsediyorsak tabii ki de çok önemli bir durum var. O da ergonomik yapısı, yani elimize oturuşu ve kullanım şeklindeki rahatlığı. Gördüğünüz üzere zaten alışılageldiğimiz bir yapıya sahip. Yani herkesin rahatlıkla kullanabileceğini söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz üzere zaten kutuda Xbox'a uyumlu olduğu yazıyor. Sadece ama Xbox'a uyumlu değil. Eğer bir oyuncuysanız zaten bilgisayarınıza taktığınız an diğer setlerle de kullanabiliyorsunuz. Gamepad'imizin kullanışı o kadar tatlı, o kadar eğlenceli ki çünkü burada Mecha-Tactile hissiyatı şöyle duyun bakalım, dinleyin bunları. Hissiyatı alıyorsunuz. Yani adeta sanki mekanik bir klavye kullanıyormuşsunuz gibi bir his yaratıyor sizde. Joystick ve D-pad kısmında da yine çok keyifli bir kullanım sunuyor bize. Buradaki tetik tuşlarının da sertliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Bu özellikle yarış oyunu severlerin hoşuna gidecek bir özellik. Bunlar sizin için alışılageldik özellikler olabilir ama Wolverine V2'yi ayıran bir özellik var. O da üzerinde bulunan 6 adet ayarlanabilir tuş olması. Bu 6 adet tuşa Gamepad'in uygulaması üzerinden istediğiniz atamayı yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra az önce bahsettiğim ön taraftaki kroma efektlerini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz gelin bir yakın çekime geçelim. Hem daha iyi görebilirsiniz belki de elde nasıl durduğunu, tutuş şekillerini ve tuşların nasıl ses çıkarttığını bir dinleyelim beraber. Görmüş olduğunuz üzere tutuş olarak oldukça rahat. Zaten birçoğumuzun alışılageldiği bir model olduğunu söylemiştim. Şimdi isterseniz bir sesleri de dinleyelim.
Bir diğer bahsettiğimiz şey zaten atanabilir tuşlar olmasıydı. Bu tuşların en önemli özelliği zaten burada oyun oynarken elinizin, parmaklarınızın yetişmediği yerler olursa uygulama üzerinden bu tuşları atama yaparak kullanımınızı oldukça kolay bir hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun başında gamepad'imizin değiştirilebilir tuşlarla geldiğini söylemiştim. İsterseniz gelin şimdi bir de bunlara bakalım. Gördüğünüz üzere çok kolay çıkıyor. Buradaki artıya da denk getirdiğiniz zaman direkt kullanım <laughs> Ben getiremedim, siz denk getirirsiniz. Bir tur dönseniz zaten direkt kendisi oturuyor.
Mars tamam, sıradaki sahneye geçelim mi?
Ya ben bir oyun oynayayım mı?
Tamam, oyna.
Tamam arkadaşlar, gelin bir de oyun testine geçelim, bakalım neler yapacağız. Bildiğiniz üzere zaten ben müthiş bir oyuncuyum. Woo! <laughs> Yanlış yoldayız, yanlış yoldayız. <laughs> Bildiğiniz üzere zaten ben müthiş bir oyuncuyum. Ay ben dediğin şeyi unuttum bu arada. Nasıl yapıyorduk Hüseyin? X'e mi basıyordum?
A ile Nitro'ya basıyorsun. X ile el freni yapıyorsun.
Ayrıca belirtmek isterim ki arkadaşlar gamepad'imizin oldukça güçlü bir titreşim motoru var. Özellikle oyunlarda fiziki bir şeylere denk geldiğiniz zaman bunu size çok güzel hissettiriyor ve bu da haliyle harika bir oyun deneyimi sağlamış oluyor.
Ya Mars, hani ufaktan videoyu kapatsak mı?
Ya ben yeni alışıyordum ya. Arkadaşlar ben devam edeyim. Siz de ürüne aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
One eternity later.
Ya Mars, şu gamepad'le biraz da ben oynayayım ya.
Aynen.